Buse.
Günaydın.
Günaydın.
O gerçekten o bu arada. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi. Ay iyi. <laughs> Seni görünce elim ayağıma dola.
Fark ettim.
Ay.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Ne yapayım? Takılıyor. İşte. <laughs>
Enerjin yerinde.
Ay evet. Bugün niye uyumlu olmadık biz? Her gün istemeden oluyoruz.
Dün konuşamadık, belki o yüzdendir.
Niye olmadık? Ne?
Konuşamadık ya, o yüzdendir.
Evet, çünkü yazmadın ya, o yüzdendir.
Ben yazmadım.
Evet. Ben mi yazmadım?
İkimiz de yazmadık.
Sen yazmadın, otomatik olarak ben de yazmadım.
Yani karşılıklı olan bir şey. Tek taraflı olan bir şey değil. Sebebini biliyorsun.
Sen zaten dün de öyle kritikte bir istemiyorumlar, bir şeyler, böyle bir havalar, Tripler falan bir şeylere girdin.
Sebebini biliyorsun.
Kuruldun yine bir şeylere.
Gündemdeki şeyler, normal şeyler. Kurulmam normal yani.
Bugün ama çok kapalı giydim. Gördün mü?
Evet, dansını da gördüm.
Twerk atmadım.
Atmamak için zor durdun diyelim.
Hayır, hayır. Gayet normal. Yeliz normal dans etmedim mi?
Yapılır abi, twerk atmak ne ya?
Twerk atılır halka arkadaşlar. Şimdi anlattırmayın bana nasıl yapıldığını.
Ya abi Ya saçmalama, atmak ne alakası var?
Hayır.
Twerk yapılır.
Fiili hareket bak. Fiil olarak zaten bir şeyi yukarı atıyorsun, aşağı yukarı aşağı atıyorsun ya.
Aşağı nasıl? Ya var ya.
Buse daha iyi biliyordur. Buse'ye soralım.
Yemin ediyorum.
Yapılır mı atılır mı?
Of, şimdi size bunu anlatamayacağım arkadaşlar.
Sen daha iyi biliyorsun diye sana soruyorum. Yapılır mı atılır mı?
Ne?
Sen daha iyi biliyorsundur diye soruyorum. Yapılır mı atılır mı?
Atılır.
Yapılır.
Bir dans figürüdür ve yapılır. Atılmaz.
Twerk atmak denen bir şey var.
Bir bütün halde bir eylem arkadaşlar.
Yukarı aşağıya atıyorsun.
Ya çok biliyorsunuz be abi ya.
Bütün.
Yemin ediyorum.
Siz çok biliyorsanız siz gösterin diyeceğim, o da olmayacak. Bırakın da biz bilelim.
Aşkım.
Bebeğim söyle.
Kurban verene.
Kurban edeceğim ben seni.
Yani hiç iltifat etme ama, tamam? Bir kere de böyle iltifat etme yani.
Düzeldiğin zaman en güzellerini yapacağım, söz. Öyle etkileyemezsin.
Etkilenmiyor çocuk ya. Odun öküz ya.
Güzelim günaydın.
Çüş.
Öylesin ama.
Ne yapıyorsun bakalım? Oğlum sen direkt
Kanka diğer elinle yapacaksın, diğer elinle. Yapın, deneyin bir ya.
Ya olmuyor, dur.
Bak, Bak çok basit ya.
Dur bir dakika. Neredesin? Aşkım bu diğer tarafa gidiyor.
Doğru doğru, tamam hadi. Biraz daha sonra.
Ay dur yukarıda. Gel.
Ozan koskoca 2 metrelik adam utandı be.
Ozan indir biraz.
Parmaklarını.
Aşkım öyle yapmıyor ki. Yaptık işte ya, oldu.
Oldu, niyet önemli, niyet önemli.
Bravo, bravo. Ne haber, nasıl geçti gecen? Dinlenebildin mi?
İyiyim, güzel geçti. Güzel geçiyor.
Harika, enerjik gözüküyorsun.
Evet, enerjiyim.
Üstündekine bayıldım, kahverengi. Saçlarınla müthiş uyumlu olmuş.
Teşekkür ederim canım. Güzel bakışın. Sen de çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Çok böyle...
Ama enerji olarak böyle mutlu olunca yansıyor ya, çok hoşuma gidiyor.
Evet, sayende. Artık yani.
Evet, Giydiklerinle alakalı değil yani şu an.
Yok, senin güzelliğinle alakalı. Seni gördüğüm enerjim sürekli yükseliyor.
Benim de aynı şekilde.
Ayrıyetten seni çok seviyorum.
Hayda.
Ya. Aga be. Bize de yok gibi seni seviyorum diyen.
Ben de
Günaydın.
Günaydın. Ne haber?
İyi.
Fıstıksın.
Ne yapıyorsun?
Üstündeki ne renk?
Oğuz da iyi ya, sağ ol.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Aa, pardon.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Beğendin mi?
Beğendim. Ben nasıl olmuşum?
Sen de çok iyi olmuş.
Saçların çok güzel olmuş.
Ya gözlük çok yakışıyor Oğuz.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet, çok yakışıyor.
Sağ olun, çok teşekkür ederim Buse kankacığım. Sağ ol Nihle, bebeğim, fıstıksım. Güzeller güzeli. Nasıl uyudun?
Güzel.
Ben de güzel uyudum. <laughs> Ya bana da sor artık bir şeyleri. Sen de böylesin de.
Bir şey söyleyeceğim. Durmuyorsun ki.
Ne?
Bir saniye durmuyorsun. Cevap vereceğim, sonra sana soracağım.
Yine çizme giymişsin.
Ne?
Çizme giymişsin yine.
Evet bak.
Var ya bak, senin bu çizmeyle halka küpe takıntınla benim sana olan takıntım aynı seviyede.
Hmm.
Evet, aklımdan çıkmıyorsun. Neler yapabiliriz bu konu hakkında?
Bilmem. Ama her gün görüşüyoruz zaten.
Evet, her gün görüşüyoruz da ne bileyim böyle garip bir özlem söz konusu. Ben anlamadım. Vallahi korkmaya başladım artık.
<laughs> Ozan'a bak, oraya da giremiyorsun ya.
Oğlum şu yönler çok farklı.
Çok korkmaya başladım ben. Yani bu özlem duygusu...
Ama aynı, karşılıklı.
Ya ben bir tık daha fazla özlüyorum gibi sanki.
Yok yok.
Hayır hayır, ben daha fazla özlüyorum.
Yok, ben daha fazla.
Ama ben çünkü sana diyorum özledim seni diyorum. Daha yeni görüştük diyorsun.
Bir kere yaptım onu.
Üstündeki ne renk?
Lila.
Ne?
Lila.
Lila.
Hı hı.
Açık, Açık mor mu oluyor yani?
Niye?
Lila.
Evet, Açık mor oluyor.
Ha, anladım. Neyse bebeğim, öpüyorum seni. Gelmek için uğraşacağım.
Evet,
Oha, tırnaklarınla elbise de yalnız şov olmuş.
Kanka bu aynısını ben
Günaydın.
<laughs> Ya aynı, sadece kendine bak.
Güzellik. AGI. Günaydın.
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Artık AGI yazacağım, sana getireceğim.
Hayır, daha değil.
Neydi seninki?
AG.
A, G, I daha hoş.
AG. Tek de AG.
Daha hoş. Buradan bu arada anneciğine selam söylüyorum. Onu çok öpüyorum.
Anneciğin değil de yani sana selam söyledi.
Ona selam yolluyorum ben de.
Böyle bir kız doğurduğu için değil mi?
Nasıl geçti gecen?
Teşekkür ediyorsun.
Hem onun için hem de selamına karşılık olarak.
Ellerinden öp bakayım.
Ben de ellerinden, yanaklarından öpüyorum.
Gecen nasıl geçti?
Birazcık düşünceli geçti.
Niye?
Bir şeyler düşündüm.
<laughs>
İçinde sen de vardın bunların.
Ne?
Komik mi? Neye gülüyorlar?
Kim gülüyor?
Oğuz, Oğuz.
Oğuz.
Ya hayır, ben biliyorum dün akşam senin hakkında o kadar güzel düşüncelerini bana da anlattı. O yüzden böyle çok romantik olduğu için.
Çok imalı.
Ne, nasıl yani?
İmalı bir gülüş bu.
Evet, fazla imalıydı.
Ben farklı şeyler anlayacağım şu an.
Ne anlayacaksın? Saçma sapan konuşmayın ya.
Yok, güzel şeyler,
Güzel şeyler geldi ya, ne kadar mutlu olduğundan bahsetti ve Görkem'i uzun zamandır bu kadar mutlu görmemiştim. O yüzden ben de gülüyorum ve ben gülmeyi çok sık kullanan bir insanım. Bunu
Güzel toparladın Oğuz. Tebrik ediyorum. Çok güzel toparladın.
Yo, toparlamadım.
Oğuz bu değil.
Toparlamadım zaten böyleydi.
O başka bir şey yok. Bugün baş başa olursak da açıklarım tabii ki de.
Tabii önce Oğuz'la konuşmam lazım.
Kimle konuşman lazım?
Oğuz'la.
Neden?
Konuş, konuşalım.
Sebep?
Sen de olursun. Niye güldü diye.
Altında bir ima yok ya sadece.
Ya neyin iması Aynur'cum ya?
Bir şeyi biliyor da o yüzden.
Ben sana ima yapar mıyım ya?
Sen bana yapmazsın gerçi.
Aynen öyle işte.
Ben de yapmam.
Seni tanımıyorum.
Seni tanımıyorum.
Tanışırız.
Bakarız.
Öpüyorum seni.
Bye.
Yeliz fincan soğudu mu Yeliz?
Soğudu Bat.
Geleyim de güzel bir şeyler söyle bana ya.
Olur ya sen gel ya da ben geleyim.
Bir şey diyeceğim. Bir eksik fark ettiniz mi?
Ben gelirim.
Evet. Duyduk.
Yeliz sen niye atladın hemen?
Ne bileyim konuşasım var.
<laughs> Canımı sıkılıyor.
Çok ya.
Allah Allah. Neden canı sıkılıyor?
Sen kime günaydın diyeceksin?
Sıkıcı. Kendime merhaba Yeliz'cim, günaydın. Günün güzel geçsin.
Merhaba Yeliz. <laughs> Günün güzel geçsin Yeliz. Üstündeki çok güzel olmuşsun bugün.
Yeliz'im benim.
Siyah çok yakışmış.
Yeliz'im çok güzel olmuşsun bugün.
<laughs> Hep aynı muhabbet.
<laughs>
Murat nerede?
Ya hastanede ayağı daha fazla şişmiş de o yüzden hastaneye gitti.
Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz
Bu benim
Murat dur de.
sessizlik var.
komiğime gidiyor, yapmayın.
Murat dur de hadi. Dur.
Next.
Varsayım yapıyorum.
Varsayım yapıyorum şimdi. Ya bak şimdi ben varsayım yapıyorum.
Bir de abi ne alaka?
Alaka. Aa, ne alaka?
Ben öyle bir adam değilim Öykü Hanım.
Alaka.
Alakası yok.
Ben öyle bir adam değilim.
Ben Yeliz'i beğenmedim.
Bundan sonra ben istersem olur.
Ay.
Bak bana aşıksın sen biliyorum.
Hastasın ama bana.
İlaydacığım tatlı hazır.
Ölüyorsun benim için.
Neydi onun tatlısı?
İlaydacığım tatlı
Allah çarpsın.
Beni
Bir şey diyeceğim. Leyla nasıl bir ah ettiyse yemin ediyorum yürüyemiyordu en son.
Yani gerçekten bayağı da şişmişti bu arada.
De Leyla- Leyla bayağı bir ah etmiş galiba ondan kaynaklı.
Dünkünden bir iki katı fazlaydı. Kiminin duası, kiminin
Bedduası.
Günaydın kendim. Leopar giymişim bugün.
Günaydın İlayda.
Ben öyle bir adam değilim.
Dünümü, bugünümü, geleceğimi çaldım.
Şuna bak, günaydınlaşıyoruz, herkes kaçıyor. Bir tane kızlar evinde kız kalmadı ya.
Bak yine de kızamıyorum.
Çok saygısızca.
Canın sağ olsun.
Evet.
Dilara'ya
Günaydın.
Günaydın.
Demek şarkı da söyleyebiliyorsun.
Tabii tabii Ebru Gündeş'in back vokaliyim ben.
Aa.
O kombin var üstümde çünkü.
Abi yedi. Oğuz da yedi.
Kombinin güzel olmuş.
Teşekkürler.
Şarkı söyleyebiliyor musun gerçekten?
Yok, genelde insanlar kalmıyor ben şarkı söylediğimde etrafımda.
Sesin kadar gözlerin de güzel.
Ato hızlısın dayı.
Ateş.
Yani gözlerin hiç güzel değil mi diyorsun?
Hayır, sesin kadar gözlerin de güzel dedim. Ne? Bana güzel geldi, size ne?
Yoksa Ateş bu üçgene dahil mi oluyor?
Ateş yanlış yere selam verdin gibi amcaoğlu.
Yeliz günaydın.
Daha çok bizimkisi kar oldu.
Günaydın.
Yanlış yere ateş ettin.
Benim de falıma bakar mısın?
Hayır.
Benden falı istiyorum Yeliz.
Yeliz bana bakar mısın?
Ateşin çıkmış olabilir.
Yok arkadaşlar, ateş söndü, kül oldu.
Benim barutum her zaman yanımdadır. Her zaman alevlenir.
Senin alevin beni ilgilendirmiyor.
Benim için çok ilgili ama.
Ne?
Kendimi çok sevdiğim için böyle bir şey
Yeliz harbi güzel olmuşsun bugün ama.
Alışmışsan sen var ya, kısmetse olur evine en hızlı adapte olan.
Evet.
İlk beşe girersin bence Erko.
Erkek yarışmacısı. Erko'sun.
Ya ilk beşe demeyeyim de yani gerçekten sanki her zamanki gibi buradaymışım gibi.
Bakın şimdi.
Rahatım. Cesaretliyim.
Sevindim senin adına.
Teşekkür ederim. Güzel sözlerin için.
Yazıklar olsun.
Motive etti.
Ne?
Güzel sözlerin için teşekkür ederim. En azından yine motive etti beni.
Şarkı var, akrobasi var, yetenek var.
Rica ederim.
Bak şimdi de akrobasi yapıyorum.
Mert iyi misin? Çok etkilendim.
Mert çıkar yavrum kazağını.
değil mi?
Mert,
Çok etkilendim şu an.
Mert çıkar kazağını.
Duymadım.
Beni öyle şeyler etkilemez beyler.
Danslar etkiliyor mu?
Ne yapıyorsun kızım ya?
Murat yok diye bunlara.
Murat yok ya.
<laughs> Ne yapıyorsun kızım ya?
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben izin istedim direkt.
Geç kaldım.
O neydi?
Önceden sonra bunu söyleyince olmadı ya.
Yok bu oğlum manyak mısın? Robot. Ben gidebilir miyim yani?
Şey, Oğuz şey yok mu?
Ben de.
Nihle ile.
Oğlum Oğuz şey var.
Da nasıl dahil olup iptal ettirdim?
Tamam Berke gelmesin ben gideyim.
İzin isteyebilirsin.
Berke gelmesin gideyim.
Hayır diyor.
Gideyim, dün de gidemedim.
Hayır. Nasıl beni sattın? İlk gün böyle değildik kardeş.
Berke'yle gideyim.
Yanlış kişiye mi selam verdin?
İkimiz sadece kaldık.